Merhaba arkadaşlar, güzel bir soruyla beraberiz. Hemen trigonometrimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar şekilde 85 metre genişliğinde bir gölde A noktasına doğru ilerleyen iki tekne gösterilmiştir. Bir numaralı teknenin A'ya uzaklığı 221 iken arkadaşlar nehir arasındaki uzaklık da 85'miş. Hemen arkadaşlar şuradan şu nehir arasındaki uzaklığı göstererek soruya çözüme başlayalım. Burası 85. <clears throat> Büyük üçgene bakıyorum. Şuraya P diyeyim arkadaşlar. Şuraya K diyeyim. Şuraya da M diyeyim. Şimdi şu mesafe PA mesafesi 221, burası 85. 85 sayısına bakıyorum. Özel bir üçgen var mı diye arıyorum arkadaşlar. 17 ile 5'in çarpımı. 221 5'e bölünmediğinden 221'i 17'ye bölünce de arkadaşlar 17 çarpı 13 geldi. O halde 5'in 17 katı, 13'ün 17 katı. O halde PM mesafesi de 12'nin 17 katı olur. Hemen bir yerde 12 ile 17'yi çarpalım arkadaşlar. Burası 84, burası 12 arkadaşlar. Bunların toplamları da buradan 204 yapar. O halde PM uzunluğumuz, şuraya not alalım arkadaşlar, 204'müş. Şimdi arkadaşlar şuradaki açıya y dersem, büyük üçgenden tanjant 45 artı y'yi yazabilirim. Tanjant 45 artı y, tanjantın toplam formülünden tanjant 45 artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant y yapar. Tan 45'imiz 1, tanjant y'yi de m dersek arkadaşlar bu durumda 1 artı m bölü 1 eksi m'imiz büyük üçgenin tanjantı. Yani 12 çarpı 17 bölü arkadaşlar 5 çarpı 17. Bunlar giderse arkadaşlar 12 eksi 12m eşittir 5 artı 5m. Buradan da arkadaşlar 7 eşittir 17m, yani m eşittir 7 bölü 17 olur. O halde arkadaşlar tanjant y'miz, şuradaki tanjant y'mizi yazıyorum. Tanjant y eşittir km bölü arkadaşlar 17 çarpı 5. Bu da eşittir 7 bölü 17. Bu 17'ler giderse KM uzunluğumuz 35 yapar. Arkadaşlar bize PK uzunluğunu sormuştu. 204'ten de 35'i çıkartırsak 169 yapar. D şıkkı doğru cevaptır.